Aren Haber'den hepinize merhabalar. Kayyum atamalarını protesto eden aralarında D B P eski eş genel başkanı Sebahat Tuncel'in de bulunduğu yirmi beş kişi hakkında iki bin dokuz yüz on bir sayılı kanun gerekçesiyle açılan davada beraat etti. Kayyum atamalarını protesto eden Demokratik Bölgeler Partisi D B P eski eş genel başkanı Sebahat Tuncel ile Jiyan Haber imtiyaz sahibi İdris Yayla'nın da aralarında olduğu yirmi sekiz kişi hakkında iki bin dokuz yüz on bir sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet ettikleri iddiasıyla açılan davanın on dördüncü duruşması Batman birinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Duruşmada tutuksuz yargılanan Ekrem Değirmenci ve Osman Bozkurt ile avukatları hazır bulundu. Söz alan Osman Bozkurt, dört yıl boyunca aktif siyasette yer aldığını, bu nedenle hakkında çok sayıda dava açıldığını belirterek ifade özgürlüğü hakkını kullandığını ifade ederek beraat talebinde bulundu. Yapılan savunmaların ardından hakim duruşmaya beş dakikalık ara verdi. Ardından da kararını açıklayan hakim, haklarında yakalama kararı olan Hamit Can, Emine Aslan ve Mehmet Şerif Yağız'ın dosyasını tefrik ederek suç oluşmadığı için yirmi beş kişi hakkında beraat kararı verdi. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.